AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa ALKAYIŞ, barış, hoşgörü ve kardeşliğin merkezi, birçok kültürün beşiği konumunda bulunan Adıyaman'ın çeşitli medeniyetlere yüzyıllarca ev sahipliği yapmış kadim bir şehir olduğunu dile getirerek Adıyaman Üniversitesi hakkında ayrıntılı bilgiler verdi.
Medeniyete ev sahipliği yapmış kadim bir şehirdir.
AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa ALKAYIŞ, 6 Şubat depreminin Adıyaman Üniversitesi'ni derinden etkilediğini ve depremin olumsuz etkilerini gidermek için bugüne kadar yapılanları anlattı.
Barış, hoşgörü, kardeşlik ve kültürlerin beşiği olan Adıyaman'ımız yıllarca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış kadim bir şehirdir. Adıyaman'ımızın kültürü, tarihten aldığı derin tecrübe, dizilere, televizyonlara konu olmuş, belgesellere konu olmuş ve birçok türküsü, ezgisi Anadolu insanının ezbere bildiği türküler, ezgiler olmuştur. Tabi Adıyaman'ımız 6 Şubat depreminde birçok alanda hasar gördü. Bunlardan bir tanesi de üniversitemiz. Adıyaman Üniversitemiz 20'nin üzerinde binasında hem yıkım hem de kullanılamaz durumu var idi. Depremden hemen sonra üniversitemiz yoğun bir gayretle bu binalarını onarmış, güçlendirme çalışmalarını yapmış. 2024-2025 eğitim ve öğretim yılına hazır hale gelmiştir. Değerli basın üyeleri, Adıyaman Üniversitemizin tabii bizim için depremle ilgili özel bir yeri var. Çünkü 6 Şubat depreminden sonra Adıyaman Üniversitemiz Deprem Koordinasyon Merkezi olarak görev yaptı. Adıyaman Üniversitemiz kapılarını bütün hemşerilerimize açtı ve depreme ilişkin enkaz kaldırma, kurtarma, efendime söyleyeyim yardımların tamamı Adıyaman Üniversitesi'nin açtığı fiziki imkanlarla koordinasyon merkezinde açıldı. O yüzden biz Adıyamanlılar olarak üniversitemize çok teşekkür ediyoruz.
Adıyaman Üniversitesi'nde hızla devam eden ve pek yakında tamamlanacak olan onarım faaliyetlerinin sürmekte olduğunu ifade eden Milletvekili ALKAYIŞ, 11 milyon lira değerinde teknolojik donanım bağışının üniversiteye kazandırıldığını dile getirdi.
Adıyaman Üniversitemizde 11 milyon değerinde teknolojik donanım bağışını şu anda üniversitemiz kendisine kazandırmış durumdadır. 800 adet yapay zeka tabanlı tek merkezden yönetilebilen ve internet erişim hızı ile kapasitesini çok yükseğe çıkartan erişim noktası cihazlarını 5 yıllık lisanslarıyla birlikte hibe olarak üniversitemiz kazanmış durumdadır.
Böylelikle hem öğrencilerimizin hem de personellerimizin, akademik hocalarımızın internetten çok hızlı ve ücretsiz olarak faydalanabilmeleri mümkün olmuştur. Yine Diş Hekimliği Fakültesi Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi ek binasının açılışı geçtiğimiz günlerde gerçekleştirildi. Ağız, diş ve diş radyolojisi, ağız, diş ve çene cerrahisi, çocuk diş hekimliği, ortodonti, pedodonti, protetik diş tedavisi ve restoratif diş tedavisi olmak üzere toplamda 8 klinikteki 84 ünitede Adıyaman Üniversitesi hizmet vermeye başladı. Adıyaman Üniversitemiz ile Merinos AŞ arasında üniversite bünyesinde inşa edecek olan Bodrum artı 6 katlı toplamda 56 daireden oluşan lojman protokolü imzalandı. İmzalanan protokol ile 6 Şubat depreminde yıkılan lojmanların tamamı inşa edilecek, hem akademik hem de idari personelin barınma sorunu ortadan kaldırılmış olacak. 2024-2025 akademik güz dönemi için Adıyaman Üniversitemizde açılan gastronomi ve mutfak sanatları bölümü ilk defa öğrenci almaya başlayacak. YÖK tarafından verilen bu karar için teşekkür ediyoruz. Bu bölümün ilimize, üniversitemize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Yine Besni Mehmet Erdemoğlu Mimarlık Fakültesi bünyesinde faaliyet gösterecek olan ebelik ve hemşirelik bölümü için senatomuz kararı